İzmir su sıkıntısı çekiyor. Hala devam ediyor. Aynı kaptan orada var. Camiden bedava su. Bunlar kuşlar için. Karşıda tek bir tane görmedik.
Bilmem ne. Bütün dünya. Ya bunu söyleme hiç olmazsa. Vatandaşı oy verenler demokrat, oy verenler, oy verenler cahil insanlar. Gerçekten adamlar bu
Kimse o kediye dokunmasın, e, ayağınıza sıkıyorlar. Ayağınıza sıkıyorlar be. Deccal'in emriyle. Toksoplazmayı kisti yiyin. Kistidiyatik. Kimse dokunmasın. Tehlikeli. Sünnettir sünnet. Şuradaki türbanlı sinek büyücüsünün sünneti. Böyle bastırıp Pardon.
Tam çarpıyor.
Bastırıp eşyalarına konduğunu sinek büyücüsü. Bu arada bu gördüğünüz kedi ta yukarıdan bizim bahçede işlem yapanlardan. Videosunu seyreden görür. Örgüt. Buradan sonra da evimizin oraya gelecektir. <laughs> Gel gidelim, kediyi dikti oraya.
Bunlar çıkar. Çıkar bunlar. Bağırıyor.
Gidelim diyorum. Kediyi dikti oraya. Bak orada dikildi.
Olsun ya. Kediye takılma.
Hayır, bir şeyler kapabiliriz.
Abi takılma kediye dedi.